Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu birazcık değişik olacak. Bir YouTuber'da gördüm. Bu gördüğünüz upuzun bahçeyi bir eve çevirmişti. Biz de şimdi bu bahçeyi eve çeviriyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi burayı kapı girişi ve salon olarak ayarlamaya başlıyoruz.
Diyorlar.
Öncelikle camdan başlayalım.
Diyorlar. Diyorlar.
Ben bu camlardan kullanacağım.
Diyorlar.
Siz başka bir cam kullanabilirsiniz yapmak isterseniz eğer. Kapıyı buraya koyuyorum arkadaşlar. Evet. Diğer camı yerleştiriyorum. Camları böyle sıra sıra yerleştiriyorum arkadaşlar. Oda oda yapacağız. Bir tane daha yerleştireyim. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi bu kısım kapı girişi ve salon dedik. Şimdi yer ve zemine bakalım. Zemin için arkadaşlar benim izlediğim videoda farklı bir zemin kullanıyordu. Park zemini, ama ben daha güzelini buldum. Bakın bu zemin bence ev için çok uygun diye düşünüyorum. Bir bakayım şöyle nasıl oluyor. Şimdi arkadaşlar şuraya çok ilerlemiyor açıkçası.
Anne beni kucağıma al.
O yüzden buraları şimdi böyle kat kat yapıyoruz. Hemen yerleştirmeye devam ediyorum.
Anne ben de bakayım.
Tamam, sen de bak. Şimdi buraya da bir zemin alalım hemen.
Salonum.
Hatta dur bakayım nasıl yaparım.
Hadi burada.
Yok, gene aynen şöyle yapacağız. Hem de sırıtmamış olacak arkadaşlar.
<laughs> Evet. Evet anne.
Bakın böyle. Şimdi mobilyada koyunca çok farklı durmuyor.
Ma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Mobilyada koyunca güzel duruyor yani. Kötü durmuyor.
Daydı. Söyleyeceğim.
Tamam.
Sigma, boy, sigma boy.
Şimdi arkadaşlar kapı girişiyle eşyaları yerleştirmeye başlıyorum şimdi. Arkadaşlar ilk kapı eşiğini yapacağım şimdi. Gördüğünüz gibi şu kısma. Şimdi aynalı bir dolap vardı burada. Onu yerleştirmek istiyorum. Bakın şöyle <laughs> koydum. Bir de buraya çiçek koyacağım. Şurada var benim çiçeklerim. Böyle. Bunu da böyle koydum arkadaşlar. Şimdi bu kısma gelelim. Salonu bu kapı girişinden ayırmak istiyorum ben. Bütün hani giriş ve salon bağlantılı olsun istemiyorum. O yüzden hemen burayı ayırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey koydum kapı girişine. Rengini hemen ayarlıyorum. Evet, rengi böyle olacak. Şimdi buradan ilerleyelim.
Şöyle şimdi salona geldik arkadaşlar. Salonun yapısını değiştireceğim. Şu yerdekileri yani daha doğrusu. Evet, böyle olacak. Şimdi salonuma çiçekler koyalım önce. Önce salona şöyle çiçek ekleyeceğim. De bu niye gitmiyor? Hı. Önce şu köşeye çiçek koyayım. Ya da şuraya koyayım. Oraya başka bir şey koyayım. Bakın hemen. Koltuk olarak bunları kullanacağım.
Anne parmağımı oturdum.
Lamba olarak bu evin... Tamam kızım. Bu evin eşyalarını kullanacağım arkadaşlar. Gayet de güzel durdu. Oranın çiçeğini almayacağım. Buranın sehpasını da alalım. Bu evin eşyaları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. O yüzden bu evin eşyalarını kullanacağım. Bakıyorum başka ne vardı burada benim istediğim. Evet, bir tane böyle ama arkadaşlar şimdi ben buraya çok güzel bir şey getireceğim. Bakın buradaki şu tekli koltuklar buraya harika oluyor. Ben size bu videoyu çekmeden önce kendim denedim. O yüzden biliyorum. Bakın böyle çok güzel denediğimde böyle çok tatlı durmuştu. Salonun sade olması, şık olması daha güzel olacak. Salon bu kadar. Bakayım şu gece lambası şurada dursun ya. Tabii aynen öyle dursun, daha iyi olur. Belki buraya başka bir şey daha koyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi oda ayrımına geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı salondan sonra mutfağa giriş olarak düzenleyeceğim. Burası mutfak. Aslında bakın şimdi bu camı buraya koyup banyoda bir tane panel var. Cam. Bakın şimdi. Hani zaten dolap geleceği için hani raflar falan. O yüzden bu da hani şey arkada güzel duruyor. Şimdi mutfağımı yerleştirebilirim diye düşünüyorum. Beğenmezsek birini çıkarırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burası ocağımızı buraya koyuyoruz. Bir tane daha bundan alacağım. Ya da bir tane önce çekmece alayım. Sonra bunu alırım. Bunları biraz öne çekeyim ya. Evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Bir de mutfak adası ve dolap alacağız. Dolapları da şuraya koymak istiyorum. Ve şu camın üstüne de dolap koymak istiyorum ben.
Aa, bir dakika, davlumbazı unutmuşum arkadaşlar. Davlumbazı diğer evden alacağım. Şimdi iki tane dolap yerleştirmemiz yeterli. Şimdi diğer evimize geri dönelim. Mutfakta şöyle bir dolap vardı.
Bunun kafasında ejderha var.
Evet, bunu almak istiyorum. Pet Shop'ta arkadaşlar bu yer. Yapmak isteyenler için. Bakın şöyle. Şimdi mutfak adasında sıra. Bir tane lambamızı alalım. Lambamızı böyle koyalım. Çok ortada olsun istemiyorum. Evet arkadaşlar, mutfak adamız ve lavabomuz burada. Şöyle bunu koyalım gene. Hemen arkadaşlar mutfağa da şöyle küçük bir çiçek koymak istiyorum. Ve mutfağımızı ayırabiliriz artık. Arkadaşlar çiçeği oraya koyacaktım ama çiçeği oraya koyamıyorum. Tamamdır. Öyle koydum ama
Oha anne, tavana yapıştım. Oha anne, tavana yapıştım.
neyse, çiçek orada dursun arkadaşlar. Mutfağımıza halı koymadık. Hemen halı koyalım. Yemek odasının halısını buraya koyabiliriz. Şöyle. Bakayım şöyle mi koysam? Ya, böyle de gayet güzel oldu. Şimdi yemek odasını yapacağız arkadaşlar.
Bana televizyondan YouTube Kids aç. Bana televizyondan Aslan aç. Henüz değil. Sadece iki papele. Kaç yıldız ödül alabilir? Bunu bilmem gerekiyor. Peki kaç tane alabilirim? Aa,
Bir tane de şuraya yerleştirelim hadi.
Alabilirsin.
Yerleştireceğim. Baksanıza şu koltukları çok güzel değil mi? Evet, 3 tane koltuk buraya. Sonra böyle halısını yayalım. Şunları yerleştireceğim arkadaşlar. Bir tane de buraya koyalım. Bir tane de ortaya koyacağım sadece. Başka koymayacağım. Aynı zamanda 2 tane daha koltuk koyacağım arkadaşlar yemek odasına. Bakalım başka ne var? Lamba koyalım şöyle.
Yemek falan koymayacağım. Şöyle yukarıya şöyle çiçek koyabilirim. Bir de şundan koyabilirim. Süs olarak. Aslında bunu mutfağa da kullanabilirim. Bunu çekeyim. Daha kibar duruyor çünkü bu. Buraya yemek odası lambası koyabiliriz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen odamızı ayırıyoruz ve bir de buraya da bir çiçek koymak istiyorum. Hemen çiçeklerimizi koyalım. Çiçek çok önemli. Şöyle gene böyle bir masaya şey koyayım. Bir dakika. Hemen odayı ayırıyorum. Şimdi banyoda sıra. İçerisi görünmemesi adına arkadaşlar hemen şöyle bir şey koyacağım. Ortaya sadece bir tane cam koyacağım. Ve kalan yerler kapalı olacak. Şimdi banyonun diğer eşyalarını sonra ayarlayacağım. Yerini falan. En azından şunları koyayım bu taraftayken.
Ben mi? Ben pek cesur değilim.
Evet. Bunu. Gerçi şimdi bunu almayayım. Bunu alayım. Şunu alayım. Şimdi gidip camı alalım. Şunu da şöyle yanına koyayım arkadaşlar. Şimdi yeri ayarlayayım. Banyonun yeri için böyle bir şey kullanacağım.
Çünkü ikiniz de kızılsınız. Dans etmemek için elimden geleni yapacağım Louie elbette. Başla bakalım. Düt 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 düt. Yemeğe ve şeye bayılırdı.
Şimdi evin eşyalarına geri dönebilirim. Banyoya geldik. Banyonun halısı. Şunun rengi değişiyor mu acaba diye bakayım. Ama yok. En iyisi bu herhalde. Bakayım. Bu koyu daha mı iyi oldu ne? Evet, bu koyu daha iyi oldu sanki buraya. Şöyle bir dolap yerleştireceğim arkadaşlar.
Bu da Bayan Teriyer'le tatile çıktığım zaman çektim.
Şimdi tuvaleti yerleştiriyorum. Çöp kovasını buraya koydum. Bir tane çiçek şuraya koydum.
Çizgi film izleyebilirsin veya oyun oynayabilirsin.
Şöyle koyalım.
Baba tablette sakalını kestiğimiz oyunu göstereceğim.
Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya arkadaşlar. Gene şampuan koyalım buraya da.
Şunu şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, tuvaletimiz bu kadardı. Şimdi diğer yerlere geliyorum. Şimdi odayı ikiye bölelim tekrardan.
Bak bu kafası karışık ben.
Şimdi en sevdiğim yerlere geliyoruz.
Evet. Çok komik.
Şimdi en sevdiğim yerlere geldik. Rengini değiştirdik. Şimdi yatak odasına geçtik arkadaşlar. Şöyle gene tekli camlar ekliyorum. Diğeri yapıyorum. Yeri gene bu şekil yapıyorum. Öncelikle yatak odasına yatağı bu şekil koyacağım.
Ya ben oynayacaktım.
Yağmur bak şimdi. Şu tarafa bak. Vereceğim.
Yapabiliriz.
Kafe.
Çiçek.
Bu tarafa bak.
Buradan gerisini ayırdım. Yatağın olduğu kısmın çok büyük olmasına gerek yok. Çünkü ben buraya giyinme odası yapacağım.
Anne. Anne ablam bana öğretti.
Tamam kızım.
Ve topu bana verdi.
Evet kızım. Teşekkür ettin mi?
Teşekkürler.
Bari ödüllendirerek yapayım dedim.
Neden? Bilmiyorum. Sadece bu kadarlık bu kısımdaki bütün timsahlar uyuyormuş gibi yapmaya ne dersiniz? Kuralları kafana göre değiştiremezsin. Neden peki? Çünkü onlar kural.
Niye orada durabiliyor mu?
Evet, oraya makyaj masası koyacağım. Bu ve dolaplar. İki tane dolap yerleştireceğim.
Paylaşalım mı?
Evet, altına da bunu koydum.
Paylaşalım mı?
Bunun rengini biraz koyultayım dedim. Evet, daha iyi oldu. Bir tane de boy aynası alacağım.
Dönüş etme. Sadece haşlanmış yumurtayı arıyor. Yerler nerede?
Evet, böyle bir giyinme odası yaptım arkadaşlar. Şu çiçeği buraya koyabilirim.
Yapıyordum. Hiç haşlanmış masayı bulamadım. Orada ne var acaba? Aa, hiçbir şey tatlım.
Şöyle camın önüne koyabilirim bunu. Şöyle gece lamba.
İlgili program. Değiştir şu kanalı.
Ha, bir dakika, bu arkaya bir cam ekleyeyim. Evin dışı gibi görünmesini istemiyorum.
Büyük anneler böyle yapmaz de.
Bunu bilmek istiyoruz. Büyük anneler çağırırız.
Şimdi arkadaşlar bu kısım şöyle ki bu kısım bahçe olacak arkadaşlar. Evet, önce bahçem için şöyle çiçek ekliyorum.
Hadi uçtun. Aa, evet. Bu tohumu ekebiliriz. Çiftçiler gibi. Üzerine meyveler çıkan kocaman bir ağaç olur. Sana tohum, bu koca topu koy. İşte. Biraz zaman alabilir. Bize hemen yiyecek bir şey lazım.
Şimdi buraya bir platform eklemek istiyorum.
Aa evet, Yeni Zelanda eksik. Sorun değil, onu bulabilirim.
Ben şöyle bahçeye birazcık sehpa ve masa, sandalye ekliyorum arkadaşlar. Çok hani öyle aşırı bir şey de eklemiyorum. Şuraya havuz ekleyeceğim. Şöyle. Yeterli. Bahçeme şöyle 3 tane şu şekilde sıralanmış şey ekleyeceğim. Işık. Aynı zamanda şöyle güzel süs gibi dursun diye bahçe cücesi ekliyorum.
O çaldı. Önemli değil. O bebeği çaldı. Oynayabilirsin. Harika. Ne yapıyor sence?
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. İsterseniz bir gezelim. Burası evimin bahçesi, küçük bahçesi. Sonra burası giyinme odam arkadaşlar. Burası yatak odası. Burası banyo. Yemek odam. Mutfağım ve salonum arkadaşlar. Şurası da kapı girişim. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Hala abone değilseniz kanalıma lütfen abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.